Merhaba, bugün size EA FC 24'de Euro 2024'ün 31. bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz yarı final maçlarına başlamıştık ve ilk yarı final maçımız İspanya-Fransa maçını yapmıştık. Bakın bu bölümde başınıza gelecek. Eğer daha fazla EA FC 24'te EA FC 24 Euro 2024'ün videolarına gelmesine göre Euro 2024 izlemesi sağ bizim arkadaşlar ve bu bölüm ikinci yarı final maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar İngiltere Hollanda maçını yapacağız ve bir sonraki bölümde artık final maçını yapacağız ve serimizi artık bitireceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir seri oldu diye düşünüyorum. Yaz boyunca sizlerle birlikte bu seriyi çekmeye devam ettik. Gerçekten güzel bir seri oldu diye düşünüyorum. Bu bölümde ikinci yarı final maçımız İngiltere Hollanda maçını oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi kadromuza bakalım. Phil Foden'ı bence şuraya koyalım. Hatta yok. Jude Bellingham'ı en başa koyalım. Çünkü benim en sevdiğim oyuncu, yani İngiltere'de en çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Foden'ı bence şuraya koyalım. Harry Kane o da olsun. Saka o da olsun. Bakalım başka kimler vardı? Çok sevdiğim oyuncu. Hayır, Alexander Arnold. Bu oyuncuyu ben çok seviyorum. Şuraya koyalım. Ardından başka kimi koyabiliriz? Rice kalsın orada. Stones. Şu yerine bence şey gelsin. Kim gelsin? Kim gelsin? Ha, Gomez de. Gomez gelsin. Şu yerine Gomez gelsin. Tamam, kadromuz iyi arkadaşlar ve ikinci yarı maçımız başlasın. İngiltere Hollanda maçını yapacağız. Hadi bakalım. İkinci yarı finalimiz İngiltere Hollanda. Hadi bakalım. Ben İngiltere oynayacağım bu arada. Rakibim ise Hollanda olacak. Ve maçlarımıza başlıyoruz. Evet, İngiltere şu anda antrenmanlarda.
We've really made it to the business end now. Just four teams left in the cup, and the scene is set.
Evet, EA FC 24 Euro 2024'te ikinci yarı final maçımız İngiltere Hollanda karşı karşıya.
Hello and welcome to our coverage of this semi-final here at the Euros.
Hadi bakalım. Köln'deyiz.
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me with microphone in hand is Stuart Robson.
Maçımız Köln'de. Ve maçımıza başladık. Jude Bellingham topu kaptı.
Excitement levels are off the charts, it must be said.
Ve kaptılar.
It's England versus the Netherlands.
Top şimdi bizde.
Well, semi-finals can be very nervous affairs, Derek, but this has the making of an absolute classic. Two excellent teams, some great players and two thoughtful coaches. This should be a very interesting tactical battle, I think.
Well, This looks really productive. What can they do from this position?
Shaw.
The England first 11.
Saka.
Jordan Pickford is the keeper. Kyle Walker plays. Oh, he's through here.
Jude Bellingham. Jude Bellingham atabilecek mi? Ve gol!
The opener in the semi-final.
Jude Bellingham attı.
First goal of the contest.
Jude Bellingham attı. İngiltere'de en sevdiğim oyunculardan ya.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Bakın nasıl atmışız.
They were so quick to break out from their defensive positions, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Bir önceki bölüm başka bir standdaydık.
It's a really emphatic finish.
Şimdi ise Köln'deyiz.
He'll give the keeper no chance.
Depay.
Gomez. Ve Jude Bellingham.
Well, good run and good ball control.
Aslında İngiltere Jack Grealish'in olmasını isterdim.
Dumfries.
Çünkü o da İngiltere'de oynuyor. Ama bu sene Euro 2004'te bunu göremedik.
Jerdy Schouten. Well, that's how to put in a clean tackle.
Ama Jude Bellingham olması ayrı bir güzel.
Foden.
Phil Foden, Phil Foden, Phil Foden ve gol!
Is this the moment?
Jude Bellingham bir kez daha golünü atmayı başardı.
Technical excellence to finish that one off.
Jude Bellingham atmayı başardı ya.
Wonderful to have that in your repertoire.
Phil Foden'ın hava pası ardından Jude Bellingham'ın çaprazlama bir golü.
Well, here's the replay. What a superb volley this is. He strikes it so cleanly and he times it perfectly.
Bakın Jude Bellingham öyle bir yapmış ki golü gördüğünüz gibi.
So the ball rolling again at 2-0.
2-0 oldu durum.
Tijjani Reijnders. Jerdy Schouten. Can he find the right pass? Committed challenge.
Rice. Harry Kane. Jude Bellingham. Ve top şimdi Phil Foden'da. Phil Foden ve gol!
It's got to be! And this time it's in! Fabulous goal!
Phil Foden attı. Phil Foden.
And just look at the celebrations.
Phil Foden attı. Şimdi nasıl attım izleyelim.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
Bu bölüm bence Jude Bellingham ve Phil Foden goller atacak.
Just look how he goes past his marker to get his shot away. That's a really good goal.
Ben kesinlikle ona inanıyorum. Yani oynadığıma göre, oynadığım oyunculara göre öyle olacak gibi duruyor. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
And so the action continues with England very much bossing this game.
14. dakikaya girdik bu arada. Erken goller atmaya başladık. Her bölüm olduğu gibi.
He's in behind. Take it away. Likes to run with the ball at his feet. Well, it came to nothing in the end.
Alexander Arnold. Phil Foden. Ayda. Jude Bellingham ve Phil Foden tekrar gidiyor.
Opportunity it is.
Through ball just overdone.
Hayda. Hollanda'nın kalecisi kurtardı.
Simons. Perfect tackle. And flag raised offside.
Offside.
Well, that was always going to be offside. He just needed to hold on to the ball that little bit longer.
Alexander Arnold. Rice. Ve Jude Bellingham. Jude Bellingham gene gidiyor.
Just the challenge that was required.
Allah. Harry Kane.
Great vision from Harry Kane.
Saka.
Will he find the net?
Saka. Ve gol!
Lethal piece of finishing.
Harry Kane attı.
Through over true conviction.
Harry Kane. Harry Kane attı.
Tremendous goal.
Harry Kane. Bu oyuncuyu ben çok seviyorum ya.
Well, here it is again. Saka's cross is asking somebody to get on the end of it, but I don't think the keeper should be beaten at his near post quite so easily.
İngiltere'nin bütün oyuncular çok iyi ya. Yalnız Harry Kane de çaprazlama bir gol atmış.
I thought that was stoppable.
Saka'nın hava pasından sonra Harry Kane'in golüne bakın. Attığım goller için sizden bir like bekliyorum arkadaşlar.
A lopsided contest. 4-0.
Jude Bellingham.
Harry Kane.
Harry Kane. Allah. Yine kaptılar.
He read the situation defensively and did his job. Kane.
Harry Kane.
Dangerous ball. And a goal to delight the fans.
Oo!
Just what they were hoping for.
Şimdi olay tam tersi oldu. Harry Kane'in hava pası ardından Saka'nın golüne bakın.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box. Plenty of players to attack it, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Kafa vuruşu bir gol atmış.
It's a lovely goal.
Hakikaten bu goller için değil bir like bekliyorum sizden. Bakın. Gördüğünüz gibi attık. Harry Kane'in hava pasından sonra Saka attı. Bir önceki attığım golün tam tersi oldu.
Oh my goodness, it's so one-sided.
Dave like bekliyorum sizden.
5-0 in this match.
Rice. Rice'den sonra tekrar kaptılar.
Read it well.
Hollanda kaptı. Hollanda da bu arada gerçekte çok güçlü bir takım.
Depay. Well, he's certainly not alone, but really sticking to their task defensively.
Hollanda'nın oyuncuları gerçekten güçlü. Bizi Türkiye'de de yendikleri gibi
Foden. England using width to good effect here. That's a useful cross.
o maçta izleyip mutlu olamamıştım.
And still dangerous. Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Hayda yine kaptılar. Ama biz o maçı hatırlarsanız önceki bölümlerde yapmıştık.
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
Yenmiştik ama gerçekten yenememiştik.
Ama orada da cesaretlerimiz vardı yani o maçta. Çeyrek final maçında atlarsanız.
Foden.
Phil Foden yine kaptılar.
Oh, that's a super piece of defending.
Jude Bellingham yine kaptılar. Alexander Arnold.
Rice.
Rice.
Big chance.
Rice'ı Hayda.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Phil Foden.
Can he put it away? And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Hayda. Evet, Hollanda'dan bir savunma. Oo, Rice'den güzel bir pas.
Harry Kane slips it through. And right through to the keeper.
Evet, şimdi top Hollanda'da.
Went in strongly, decisively.
Harry Kane.
He just needs to stay level-headed now.
Jude Bellingham. Ve gol!
Oh! Now he has his hat-trick. A special moment for him.
Jude Bellingham bu sefer attı ya. Bu bölümün adamları bence Jude Bellingham ve kesinlikle
Well, as you can see again, Kane plays a perfectly weighted pass beyond the defenders, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Phil Foden. Phil Foden arada gol atmış olsa da Jude Bellingham daha çok attı diğerlerine nazaran.
There's no stopping that. What a great finish.
Simons. Depay.
Saka, Phil Foden ve Allah kaptılar.
Bellingham. Wasteful from England. And continues his run. But a good piece of defending to bring it to an end.
Gomez, Alexander Arnold, Rice.
And threading it through.
Heh. Jude Bellingham'e gidiyor.
And Bellingham.
Atamadı.
Get hold of it.
Top şimdi Harry Kane'de.
Kane. Oh, that is a superb save.
Ayda. Ve
And with that, the first half draws to a close.
ilk yarı kaç kaç bitirdik? 6-0 mı? 7-0 mı? 6-0 aynen. 6-0 bitirdik ilk yarıyı. Evet, şimdi kimi yapabiliriz? Shaw yerine Palmer gelsin. Palmer. Kadromuz onun dışında iyi. Devam ediyoruz.
And so the second half is underway. They took quite the thrashing in that first 45. Can they turn things around now?
Alexander Arnold.
Well, very effective play in possession.
Alexander Arnold gidiyor mu?
Alexander Arnold.
Gidemedi.
Oh, my word. There's excellent timing for you. What a challenge. Kane. And it might be. Oh, somehow the goalkeeper got to it.
Hayda. Top dışarıda. Korner. Tamam ya, şey kullansın P. Foden.
Let's see about the delivery.
Değiştirmeye gerek yok. Bir sonraki korner olursa değiştireceğim.
And over the byline it goes. So goal kick coming up here.
Şimdi Hollanda kullanacak.
De Vrij.
Phil Foden.
Stuck in.
Evet, Phil Foden aldı topunu tekrar. Jude Bellingham ve offside.
Offside the decision.
Jude Bellingham tekrar gidiyor.
Well, using the space really well, you've got to say.
Ve gol! Jude Bellingham attı. Jude Bellingham. İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
İşte budur.
England doing well to regain possession.
Phil Foden. Jude Bellingham'a top şimdi Jude Bellingham'da.
Well, that's how to beat your opponent. And he's in. And a sneaking shot, but off target.
Atamadık.
Well, as you said, off target when really that should be hitting the back of the net. That's a golden opportunity.
The pressure was high, and they could be in here.
Ve gol!
Applying the finishing touch.
Jude Bellingham gene attı ya.
Just what the doctor ordered.
İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
İşte budur.
England recovering possession well.
Rice. Phil Foden. Hayda.
Simons. Oh, he's given the ball away.
Rice. Harry Kane. Jude Bellingham.
So a half an hour remaining.
Hayda. Ha. Kaptık gene.
And in with a real chance.
Harry Kane.
Took a really smart piece of defending to stop them. Rice. Can he finish this?
Hayda.
That's a routine take.
Hollanda kaptı.
Xavi Simons. Well, that's how to dispossess your opponent.
Stones. Saka. Phil Foden. Jude Bellingham.
And he might be through here.
Ve gol! Jude Bellingham gene attı ya. İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
İşte budur.
What an emphatic finish that is.
Xavi Simons.
Alexander Arnold. Phil Foden.
Now can he take them on and beat Them. Kane. Will it be Harry Kane?
Harry Kane.
Oh, a stellar piece of defending.
Evet, Hollanda'dan hava pası. Walker. Saka. Phil Foden. Ve Jude Bellingham.
And Bellingham.
Ayda.
Oh, how about that for a tackle? Virgil van Dijk with the block. And the referee takes exception to the challenge.
Foul yaptım.
Free kick. Well, a pity that. It looked promising, but that's going to be claimed by the keeper.
Evet, şimdi bizim kaleciler geldi. Pickford.
Saka. Bellingham.
İngiltere'nin de iyi kalecilerinden Saka.
And England with acres of space out wide.
Saka.
Must be!
Saka atamadı.
Oh, a challenge that simply had to be won.
Hava pasını attı ama orada onlar kaptı. Alexander Arnold.
Well, he's keen on cutting in. And defensive play to be applauded.
Ayda.
Well, possession ceded by the Netherlands. Oh, he's through here.
Phil Foden atamadı ve gol!
And he scored not once, but twice. They simply cannot stop him.
Yalnız direkten dönerek Phil Foden atmış oldu.
And no wonder he's enjoying himself.
İşte budur ya. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, it's the perfect finish, isn't it? As you can see, you can't place it better than that, can you?
Bakın. Phil Foden'ın attığına bakın. Top kaleci güzel savunma yaparken top direkten dönerek kaleye girmeyi başardı. Bakın top nasıl girmiş. İşte budur ya. 10'a 0 oldu.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. 10 minutes left for play.
Phil Foden.
Well-timed tackle.
Jude Bellingham.
A real opening now.
Ve gol!
And a goal here. There it is.
Jude Bellingham.
They've done it.
İşte budur.
Well, here's the replay.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And there's certainly no doubt about the finish.
İşte budur.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
And England have it back.
Alexander Arnold. Ayda.
Jerdy Schouten. Plenty of support here.
Phil Foden.
Tackle and they've won possession.
Ya. Ayda.
In with a chance.
Ve gol! Jude Bellingham gene attı ya. İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
İşte budur.
That's a great strike.
Well, there to intercept.
Phil Foden. Ayda.
Xavi Simons.
Ayda.
Stop them in their tracks.
Rice. Saka.
And quick thinking defensively.
Phil Foden.
That's a good-looking ball. But in fact, he's taken up an offside position.
Offside.
Oh, that's frustrating. He just took too long to see the pass.
Bu arada ikinci yarı finalinin maçı bitmek üzere.
Deserves credit for winning the ball back.
Phil Foden. Ayda. Ve ikinci yarı finalinin maçını böylelikle bitirmiş olduk.
And there it is. It's official now. England will take part in the final here at the European Championship.
İngiltere Hollanda maçını ve bir sonraki bölümde artık final maçını yapacağız arkadaşlar. Bakalım kim şampiyon olacak? Bir sonraki final maçımız İspanya İngiltere olacak arkadaşlar. Bakalım kim şampiyon olacak hep birlikte göreceğiz. Ve final bölümünde görüşmek üzere diyorum. Final bölümünde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Daha fazla EAFC'de Euro 2024 bölümüne gelmek istiyorum. Euro 2024 izlediğiniz için sağ olsun. Bizim arkadaşlar kanalıma like unutmayın. Final bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.